Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere biz Cankurtaran'a geldik ve orayı göstereceğim. Bir de köpeğimizi göstereceğim. Şöyle manzaraya bakalım. Böyle çok güzel dağ gözüküyor. Ve bizim bu tarafta da ablamla odamız ve çatımız var. Oraya çok güzel ışık falan koyduk. Çok güzel şeyler var. O zaman gelin köpeğe doğru yürüyelim. Biz tahta koltuklarımızı boyadık. Onları da göstereyim. Boyadıklarımız da buradalar. Boyadık bunları. Bunları bittiğinde de terasa koyacağız. Terasımıza koyacağız buradan. Ve çok güzel bir yer olacak. Diğeri de burada. Ve Bihter'in yanına geldik. Köpeğim kız ve adı Bihter. Bunu ablamla karar verdik. Gel kızım. Kendisi şu anda 2 aylık oldu. 2 aylık oldu ve biz burada kaldığımız sürece o da burada kalacak. Ablamın kucağına çıkıyor. Biz bayağıdır köpeğimizi istiyorduk ve bugün değil, kaç hafta oldu? 3 hafta falan oldu geleli. Dur kızım. Ayağını tak. Aa! Hayır.
Çok çirkin bir kız bu.
<laughs> Gel. Böyle oyun oynamayı çok seviyor. Ay! Devireceksin beni. <laughs> Bir tane kemiği vardı. Abla şurada kemiği de var. Cinsi de golden. <laughs> Hadi in kucağımdan. Ay, arkadaşlara seni göstereyim. Ay! <laughs> Bakın. <laughs> Beni yemeye çalışıyorsun. Bakın elimi ısırıyor. Dişleri kaşındığı için elimizi ve böyle tasmasını şey yapıyor. Daha minik olduğu için tasma almadık ama biraz sonra alacağız. Yani burada kalmaya <laughs> başladığımız zaman alacağız. Elimi ısırma. <laughs> Alacağız. İn bakalım. Yine ayağını tak. Gel. Isırmayı çok seviyor. Normalde ilk geldiğinde evde bakıyorduk. Ama sonra bir köpeğin evde büyümesi gerçekten çok zor oluyor. O yüzden buraya getirdik. Ama tabii yavruyken biz olmadığımız zaman burada kalmayacak. Zaten biz burada kalacağımız için o da burada kalacak. <laughs> Ay, yuvarlandı. En sevdiği şey de şu göbüşünden sevilmesi. <laughs> Böyle olunca çok tatlı oluyor. <laughs> <laughs> Şimdi kulübe de alacağız ona. Kulübesi gelince kulübesinde yatacak. Biz bugün burada kalacağız. O da burada kalacak.
Hani gidip gelelim de Hatice Hanım.
Çok güzel. Şimdi sizle bahçe turumuzu yapalım. O zaman gelin bu tarafa gidelim. Bu tarafta biz yemek yiyeceğiz.
Şeye kim bakacak?
Burada yemek yiyeceğiz. Bu tarafa gelelim. Burada ağaçlarımız var. İşte sonra burası böyle çiçekle de olacak. Çiçek olacak. Yerler çim olacak. Tabii bunlar biraz daha sonra olacak. Çünkü daha yeni bitti. Burada da yine çam ağaçları var. Etrafımızda da zaten arsalar var. Çok ev yok etrafımızda. Evde daha yeni bitti. Çok çok az <laughs> işte daha yeni bitti.
Bu nasıl açılacak Akif? Bunu açmaya sen de.
Şöyle gelelim. Zaten burası da videoya başladığım yer oluyor. Yanımızda da boş bir arsa var. Burası da boş arsa, yani çok etrafımızda ev yok. Biz burayı gerçekten çok sevdik. Daha yerleştik. Şuradan belki birazcık içi gözükür. Burada salon var. Burada salonumuz var. Hemen arkasında da alt katın ev turunu yapabiliriz sizlerle şimdi. Hadi gelin evin içine gidelim. Burası da küçük bir balkonu. Ön balkon gibi bir yer.
Emir yaptı. Aferin.
Açalım sinekliğimizi.
Emir mi yaptı?
Gelin. Burası mutfak. Böyle bir mutfağımız var. Bu tarafa gelince de burası da burada iki tane salon var. Burası bir salon. Buraya yerleştik. İşte burada koltuklarımız var. Burada büyük şöminemiz var. Daha çok eşya gelecek ama burada da yerde postumuz var.
Eskide bir tane gitar kullanma değil mi? Silkeledim hala.
Burada zaten merdivenden üst kata çıkılıyor.
Ali.
Ha?
Burası merdivenden üst kata çıkılıyor.
E, alınacaklar var diyor.
Konu değiştirecek yok mu?
Hayır şey ya.
Ondan sonra burası zaten lavabo.
Kapı şeyi alacaktı.
Burası da dediğim gibi ikinci salon. Burası oturma odası gibi bir yer. Misafirler buraya gelince burada işte oturacaklar, yatacaklar falan. Bu şekilde olacak.
Su alacak mısınız?
İşte alt katımız böyle.
Soğan var burada.
Ben zaten iyice yerleştikten sonra burayı bütün ev turu olarak da çekerim.
Var.
Ama şu an tam yerleşemediğimiz için bu kadar gösterdim. Bihter de orada. Bakın Bihter orada yatıyor.
Kısmı geç olur.
Orada yatıyor.
Tamam, onu şeye, modelin altına koyverelim mi?
Bakın. Bu bir videonun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.